Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru. İnnallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La teqâda'u ve la tedâberu ve la tebâgâzû ve la tehâsedû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmete layık olarak zikrettiği Muharrem ayının içerisindeyiz. Yarın ise on Muharrem Aşura günü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan sonra tutulan en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurmuş. Aşura gününü bir gün öncesi ya da bir gün sonrasıyla iki gün oruçlu geçirmeyi bizlere tavsiye etmiştir. Aziz müminler, Hicri yılın başlangıcı olan Muharrem ayıyla bizler Rabbimizin emir ve yasaklarına hakkıyla riayet etmeyi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını kuşanmayı bir kez daha hatırlarız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlığa gönderilen bir rahmet elçisidir. Bizler hürmet, sevgi ve nezaket gibi erdemleri şiar edinmeyi, kin, düşmanlık ve haset gibi kötü duygu ve düşüncelerden arınmayı o kutlu Nebi'den öğrendik. İnsana saygı duymayı, kutsala saldırmamayı, toplumda fitne ve fesat çıkarmamayı, yetimlerin ve mazlumların yüzünü güldürmeyi, kadınlara ve çocuklara hak ettikleri değeri vermeyi bize o gösterdi. Değerli Müslümanlar, bugün bize düşen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılmak, onu herkesten ve her şeyden daha çok sevmektir. Ona hürmet ve saygı göstermenin Rabbimizin emri ve imanımızın bir gereği olduğunu bilmektir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın ayetine gönülden bağlı kalmaktır. Birlik ve beraberliğimize zarar verecek her türlü söz, tutum ve davranıştan uzak durmaktır. İnancımıza, değerlerimize, kutsallarımıza saldıran dahili ve harici şer odaklarına karşı uyanık olmaktır.
Muhterem müminler, Aşura günü bizlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin benim dünyadaki çiçeğim, reyhanım dediği sevgili torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yetmişi aşkın Müslümanın Kerbela'da şehit edildiği üzücü hadiseyi de hatırlatır. Ne yazık ki bugün Müslümanlar bu olaydan gerekli dersleri çıkarmadıkları, din kardeşliği ve ümmet bilinciyle hareket etmedikleri için İslam ve insanlık düşmanı zalimler başta Gazze olmak üzere birçok yerde zulümlerini sürdürmektedir. Böyle bir ortamda bize düşen geçmişe ibretle, geleceğe ferasetle bakmaktır. İslam'ın hayat veren ilkelerine sımsıkı sarılmaktır. Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan çirkin saldırılara karşı yek vücud olmaktır. Birbirinizle ilgi ve alakayı kesmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize kin beslemeyin, haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Hadisini esas alarak kardeşliğimizi daha da pekiştirmektir. Ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve. Düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar hazırlık yapın, kuvvet hazırlayın emrine uyarak başta ilim, bilim ve teknoloji olmak üzere maddi ve manevi her alanda güçlü olmaktır. Bu vesileyle Serdar-ı Şüheda Hazreti Hüseyin Efendimiz başta olmak üzere hak ve hakikat yolunda mukaddes değerler uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve hürmetle yad ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, bir süredir orman yangınlarıyla topyekün mücadele ediyoruz. Maalesef ciğerlerimiz yanıyor. Ormanlarımız başta olmak üzere açık alanlarda yangınlara sebep olacak davranışlardan uzak duralım. Yetkililerin ikazlarına uyalım. Yüce Rabbim ülkemizi ve milletimizi bütün afet ve felaketlerden muhafaza eylesin. Hutbemi Enfal suresinin kırk altıncı ayetinin mealiyle bitiriyorum. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz, gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Allah sabredenlerle beraberdir.